Şimdi size önemli bir şey söylemem gerekiyor. Bütün hayatım boyunca yedim. Yine yedim. Hayır, sanatla ilgilenirken bile yedim. Yurt dışına çıktım, yine yedim. Çekmesene kardeşim, bir şey yiyoruz ama. Boyum 1.65, kilom 85.
Are you serious? This is torture.
Yani kısacası şişmanım. Hayatım boyunca bununla ilgili bir sürü problem çektim. Okul hayatım boyunca şişman olduğum için diğer arkadaşlarım kadar sportif faaliyetlerde iyi performans sağlayamadım. Çevre edinmekte zorunluluk çektim. Hoşlandığım kızlara açılmakta sıkıntılar yaşadım. Yani demek istediğim o ki, eğer sen de şişmansan bir an önce bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Size şöylece kısaca bir hayatımı anlatayım. Öncelikle bugün hiçbir şey denemiyorum. Çünkü zaten video boyunca denediğim bir sürü şey gördünüz. Hayatım boyunca sadece yemek yedim. Başka bir şey yapmadım. O yüzden aslında bu market sohbetleri yıllık edition gibi bir şey oldu. Yaklaşık 6. sınıftan beri aşırı kiloluyum. Obez değilim ama obezin sınırındayım. Belki de obezim şu an, bilmiyorum. Çok dış görünüşümde aşırı iğrenç bir görüntü yok ama göbeğim var ve man boobs dediğimiz memelerim var yani çoğu kızdan belki daha fazla. Aranızda benim gibi olan mutlaka vardır. Kilo veremeyen, nasıl vereceğini bilmeyen, habire bir şeyler yiyen.
Birkaç kere spora gitme girişimim oldu. Spor salonuna yazıldım. Çoğu zaman yalnız gittiğim için devam edemedim. Bazen de arkadaşlarımla gittiğimde arkadaşlarım bıraktı, motivasyon kaybettim. Bazen de kendimden çok daha iyi durumda olan arkadaşlarımla gittiğim için onları görüp kendimde bir gelişme olmamasından dolayı bir aylık, 2 aylık bir zamanda sporu yine bıraktım. Çektiğim problemlerden bahsedeyim. Mesela bakın şu an bile 3-5 hareket yaptım bu videodan önce, zıpladım falan ve nefes nefese kalmaya başladım. Hayat gerçekten zor eğer şişmansanız. Tabii şu an büyük ölçüde sağlık problemleri çekmiyorum. Çünkü daha yaşım 20-21 ama belki de 40 yaşında, 50 yaşında karaciğerim yağlı, şişman. O yaşlarda olduğum için de kilo veremeyecek, spora gidemeyecek bir insan olacağım. İş hayatım olacak, belki daha kötü olacağım. Bu işin en kötü yanı da siz kilo aldıkça alıyorsunuz, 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 veremiyorsunuz. Almak çok kolay oluyor. Bir arkadaşınız sizi görüyor ve daha çok kilo almışsın diyor ama hiçbir zaman biri sizi görüp kilo vermişsiniz diyemiyor. Çünkü veremiyorsunuz, zor geliyor. Başta vücut çünkü çok ham oluyor. Dediğim gibi hayatım boyunca bir sürü sosyal olaylarda sorun çektim. Sonuçta kim şişman bir insanla birlikte olmak ister ki ya da arkadaş olmak ister ki en basitinden vursan. Ha tabii. Şimdi şöyle bir şey de oluyor. Eğer bir toplumda şişman sizseniz daha çok sempatik olmanız ve daha nispeten arkadaşlarınıza göre daha komik bir yapıda olmanız gerekiyor. Ki az çok oluyorsunuz. Bu da sizi +1 öne çıkarıyor. Ama zaten siz şişman olduğunuz için -1'deydiniz ve durumu 1-1'e, yani 1-0'lık durumu 1-1'e getirmek için sempatik oluyorsunuz. Bu güzel bir şey ama keşke zayıf olup sempatik ve komik olsanız, değil mi? Başka ne diyeceğimi bilemiyorum. Bol bol spor yapmaya çalışın. Şişman olmayın. Benden küçüklere bir tavsiye olsun bu. Benden büyüklere de, abilerim, ablalarım, benim gibi olmayın. Ben de bu halimde olmaktan memnun değilim. Hatta ben de karar verdim. Spor yapacağım. Birkaç kere denedim bundan önce. Olmadı. En istikrarlı deneyişim Polonya'da, buradaydı. Çok güzel, haftanın 6 günü gidiyordum. Fakat koronadan dolayı spor salonları kapandı. Kendi memleketime döndüğümde yazın açılmış olur büyük ihtimalle spor salonları. Ben de spora başlayacağım. O zaman da size ufak bir seri çekeceğim. 3 ay spor yapmak tarzı. Sizle beraber deneyimlerimi paylaşacağım. İstediğim sizin de şimdiden evinizde imkanlarınızla bir şeyler yapmanız. Yazın da yapacağım o videolarda benimle beraber eğer kilo veremeyen ya da alamayan arkadaşlarımız varsa spora başlamaları, beslenmelerini düzenlemeleri. Bu sefer garip bir video oldu. 10 dakikadan kısa oldu. Hepinizi seviyorum. İçimi dökmek istedim. Ufakça bir çaplı.
Ama özet şu ki şişman olmak hiç iyi bir şey değil. Yemeyin, şekeri bırakın mümkün olduğunca. Abur cubur ve gazlı içecekleri bırakın. Hepinizi seviyorum. Kanalı izlemeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Videoyu beğendiyseniz like atın. Yorumlara da ben de senin gibiyim ya da değilim yazabilirsiniz. Benim gibi olmayanlar bana tavsiye versin ne yapmam gerektiğini. Şişman olup kilo verenler tekrardan tavsiye versin. Benim gibi olanlar da hiç üzülmesin ama biz de öyleyiz yazsın. Hep beraber yazın yeni bir seriye başlayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.